Renk değiştiren kağıt yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunları hazırlarken çocuklar için de yapıyorum ama kendim de heyecanlanıyorum yani olacak mı olmayacak mı diye. Hazırsak başlayalım.
Yaklaşık iki santim civarında kağıtları boydan çizip kesiyoruz. Cetvel kullanırsanız daha iyi olur. Benim evde cetvelim bulunmadığı için ben böyle göz kararı kestim. Daha sonra bunları yapıştırıcı yardımıyla birbirlerine yapıştırıyoruz. Tabii ölçüler net olmadığı için benim kenarda biraz fazlalıklar oldu. Onları düzelttim. Çok problem değil. Bir de yapıştırıcım da çok kaliteli çıkmadı. Ara ara alttan üstten kağıtlardan biraz kuruma yaptığı için tekrardan onları yapıştırdım. Burada gördüğünüz gibi. Evet, iyice güzelce yapıştırdıktan sonra ortadan ikiye birbirine katlıyoruz ve makas yardımıyla kesiyoruz. İki parça böyle kağıdımız oldu. Bunları üçe katlıyoruz. Bir tarafında pembe renkli kağıt içeri bakarken diğer tarafta da mavi renkli kağıt içine bak, içeri doğru bakıyor. Bunları koli bandı yardımıyla birbirine sabitledim, yapıştırdım. İki tarafı da böyle altıgen bir şekli oldu. Ve evet, renk değiştiren kağıdımız hazır. Aynada da farklı bir görüntü oluyor. Sizdeki görünen renk mavi iken aynaya yansıyan renk ise pembe oluyor. Gerçekten çocuklarınız çok sevecek diye düşünüyorum. Hoşça kalın.